İçinde yaşadığınız, hayat bulduğunuz bedeniniz de sizlerin emaneti.
Şimdi burada hem uygulamalı hem de teorik olarak bir farkındalık eğitimi alacağız. Sayın Müdürüm, Denizli genelinde bizim 210 bin öğrencimiz var. Binden fazla kurumda eğitim öğretim faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Tabii toplumun her kesiminde, hayatın, yaşamın her alanında, her an, istemediğimiz anda bile bize lazım olacak bir eğitimden bahsediyoruz. O yüzden sizlerin aramızda bulunması bizim için çok kıymetli. Bu kadar ekibinizle çok değerli vaktinizden ayırıp öğrencilerimizle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Tabii son dönemde Heimlich manevraları ya da diğer ilk yardım uygulamalarının önemi gerçekten çok fazla. Her gün bilmediğimiz ekranlara, sosyal medyaya, Twitter'a, oraya buraya çok düşüyor ama bizim bilmediğimiz kim bilir ne canlar kurtarılıyor. Dolayısıyla bu eğitime iyi odaklanmalıyız ki değerli öğrenci kardeşlerim, evimizde, apartmanımızda, sitemizde, pazarda, çarşıda nerede denk geliyorsak orada bilinçli bir şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. Yoksa iyi niyetle bilmeden müdahale ettiğimizde dahi olumsuz sonuçlar alabiliriz. Dolayısıyla ben de çok önemsiyorum bu eğitimi. Ben tekrar bizimle birlikte olduğunuz için Sayın Müdürüm size ve değerli ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Bugün aslında şöyle bir farkındalık yaratalım dedik. Sayın Müdürümle birlikte konuştuk. Her ne olursanız olun çocuklar, yarın bir gün hangi mesleği seçerseniz seçin, ister ev hanımı olun, ister bir iş sahibi olun, mutlaka hayatta bilmeniz gereken şeyler var. Gelişen teknolojiyle birlikte günümüzde de eğitim elbette şekil değiştiriyor. Ve bizim de sağlık adına en çok üzerinde durduğumuz şey sağlık okuryazarlığı diye bir konu. Bilmiyorum hiç gündeminize geldi mi, okudunuz mu ya da sağlık okuryazarlığı nedir biliyor musunuz? Sağlık okuryazarlığı şu demek, her ne olursanız olun. Başınıza bir iş geldiğinde birincisi bunun ilk müdahalesini bilebilin, kimseye bir zarar gelmesin. Elbette ki birine bir şey olduğunda ambulans gelir, hastaneye götürürsünüz ama o aşamaya kadar doğru olanı yapabilin, kimse zarar görmesin. Diğer taraftan da her ne kadar hastalandığımızda hastanelere gitsek de gelişen dünyada bütün amacımız sağlıklı yaşayabilmek. Yani hastalanmadan güzel bir ömür sürmek. Sağlık nedir dediğimizde de hiç aklımızdan çıkarmayalım. Hem bedensel hem ruhsal hem de sosyal olarak tam olarak iyilik haline biz sağlık diyoruz. Bütün hedefimiz Bir yandan sağlıklı bir yaşam sürmeyi sağlamak, yani hastalanmadan kendi kendimize bakabilmeyi bilmek, gerektiğinde yardım alabilmeyi bilmek, diğer taraftan da birine bir şey olduğunda ilk müdahaleyi yapabilmek. Şimdi çok tabii günümüzde meşhur olduğu için hep Heimlich manevrası diyoruz ama aslında bunun gibi o kadar çok şey var ki hepinizin başına geliyor. Bisikletten düşen bir arkadaşınıza işte bacağı kırıldı, ambulans gelene kadar neyi elleyip neyi ellemeyeceğimizi bilmek. Ben çok iyi hatırlıyorum, bizim çocukluğumuzda kime bir şey olsa karga tulumba bir arabaya atılır, hastaneye giderdi. Ama zaman değişiyor. Sizler bizden çok daha iyi yetişeceksiniz bu konularda da ve insan ömrü gittikçe uzayacak ama önemli olan aklı başında sağlıklı, sosyal olarak iyi ve mutlu nesillerin ortaya çıkması. Bu yüzden yüzünüzdeki o enerjiyi gördüm. Alkışlarınız beni çok mutlu etti. Ben inanıyorum ki sizler bizden çok daha iyi bir nesil olacaksınız ve çok daha güçlü nesiller yetiştireceksiniz. Ben bugün bu farkındalık etkinliğinde burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum ve bize ev sahipliği yapan herkese çok teşekkür ediyorum.
Acil yardım dediğimizde ise nedir acil yardım? Profesyonel kişiler tarafından yapılan müdahaledir. Hiç hayatınızda bir olaya müdahale etmek zorunda kalan kişiler oldu mu? Ya da bir arkadaşını kurtarmak için müdahalede veren bir kişi oldu mu? Muhammed'in ayaklarını yukarı kaldırıyorsunuz baş yanda. Neden baş yanda? Çünkü solunum yolunun ne olması gerekiyor? Kapanmaması gerekiyor. Nefes almaya devam etmesi gerekiyor. Çünkü yaşaması gerekiyor Muhammed'in. Doğru mu?
Köpeğin ısırdığı ya da kedinin ısırdığı noktaya arkadaşlar ilk önce akan suyun altına bir 5-10 dakika tutmamız gerekiyor. Daha sonra da sabunlu suyla yıkamamız gerekiyor.
Ayağınızı iki ayağın ortasına koyun. Evet, bir elinizle gövdeden destekleyin. Bir elinizle gövdeden destekleyin. Bir elinle. Diğer elin serbest. Heh. Evet. İlk önce sırtına 5 defa vuruyorsunuz. İki kürek kemiğine. Evet. Evet. 1, 2, 3, 4, 5.